Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Paycell'in kutu açılımını yapacağız. Paycell biliyorsunuz ki ininal, Papara gibi bir ön ödemeli kart ve Turkcell'e bağlı. Fakat Turkcell olsanız olmasanız bu kartı kullanabiliyorsunuz. Ve ininal demişken de İninal'ın ben kutu açılımını yaptım önceki videomda. Eğer görmek istiyorsanız linki buraya bırakıyorum. Ve konuyu hiç dağıtmadan başlayalım. İlk önce bir kutuya bakalım. Ee, kolayca para yükle, yedi yirmi dört para al, kullandıkça kazan, nakit çek ve App Store ve Google Play'de var. Arkaya çevirirsek şurada bir kod var. Değiştirip kapatayım hemen. Ee, Paycell kart Visa logolu ön ödemeli bir alışveriş kartıdır. Yüklenen para kadar harcama yap yapmanı sağlar. Bütçe kontrolüne yardımcı olur. Tüm dünyada Visa ağı üyesi iş yerlerinde, mağaza içi ve internet alışverişlerinde güvenli, güvenli kullanılabilir. Bir cep telefon numarası ile aktivasyonu sağlanır. Yaş sınırı, başvuru yapma, bekleme, hesap açma gerekliliği yoktur. Birinci, aktive et. Turkcell mağazaları, P T'ler, P T T'ler ya da uygu-, P T, Paycell uygulamasından kartını kolayca aktive edebilirsin. Herhangi ininal, Papara gibi klasik. Para yükle Turkcell mağazalarından, banka A T M'lerinden, Paycell mobil uygulamasından veya hesabına E F T havale ile para yükleyebilirsiniz. Ve şimdiden söyleyeyim, Paycell, e, sizden aylık bir lira kullanım ücreti kullanıyor ve başka yerlerden de para kesiyor herhalde. Onun detaylarını ben açıklama kısmına atacağım. üç harca kazan. Paycell kart her, her yüz T L harcamana beş yüz megabayt kazandırır. Kazandığın megabaytları Paycell uygulamasının görüntüleyebilir hattına tanımlayabilirsin. Bu hattına tanımlayabilirsin de sadece Turkcell'lere mi yoksa başka bir operatörlerde olduğumu biliyorum, bilmiyorum. Kayıp çalıntı iade görüşünü iletmek için bunları hemen geçiyorum. Ve kutu açılımına bir başlayalım. Burada bir, e, şey var hemen. Ve açılırken de şunu atayım. Açılır üç basit adımda Paycell kart kullanımı diye ve şurada açılıyor. Ve burada da bir yazılar var. İndir, kullan, kazandı. Paycell kart, bunları hemen geçiyorum Allah. Ee, buradan açtığımızda direkt abu tamam kart çıkıyor. Ben aslında burada hiçbir yeri gözükmüyor. Kart direkt böyle çıkıyor. Ben böyle çekersem, çektiğimde çektim, şu an kartımı aldım. Kart boş. Burada da başka bir şey. Ve kutu bu kadar. Ama kurt harbiden kut, kutusunu harbiden sevdim. Gerçekten helal. Ve bunu attığımızda da böyle bir şey çıktı. Paycell kart kullanım kılavuzu. Dilersen Q R kodu okutup Paycell dünyasını daha yakından inceleyebilirsin.
Nasıl harcarım? İnternetten kazandığım puanları Paycell mobil uygulaması üzerinden internet paketlerine yanı sıra akaryakıt, market, e-ticaret gibi birçok sektörde geçerli hediye çeklerine dönüştürebilirsin. Her geçen gün zenginleşen sektörleri takip edebilirsin. Nasıl kazanırım? Her bir T L harcamanda beş puan biriktirebilirsin. Üstelik her elli T L'lik her yüklemen ekstrasında bin puan kazanırsın. Ve puanlar ne işe yarıyor derseniz, puanlardan e, puan biriktirip e, oyun e-pinleri falan alabiliyorsunuz. Zaten ben herhalde Paycell'i bunun için almışımdır büyük ihtimalle. Çünkü oyun harcamalarda yaptım mı direkt ben buna E F T yaparım. Ve oradan çıkarım. Paycell hediye dünyam. İşte Paycell hediye dünyam, dünyam dediğim gibi puan kazanıp biriktirdiğin puanlar ile hediye kodlar alabiliyorsun. Ve bu gerçekten çok güzel bir özellik. Ve geldik karta. Kartı direkt ben elimle saklamak zorundayım. Ee, nasıl saklayacağım acaba? Şöyle. Aynen. Paycell kart böyle şey. Bunu ilk kez görüyorum bu arada. Dur ne? Ee, R G B'li yazılar mı diyeyim? Çok cool olmuş bu arada. Burada da Visa yazısı. Paycell kart. Burada Paycell'in logosu da var ama elim kapatıyor. Bilmiyorum ama şekil durmuş. Yani böyle olması harbiden şekil durmuş. Arkasına bakalım. Ee, aslında arkasında fazla böyle gösterecek bir şey yok ama şöyle yaptığımda çağrı merkezi var. Ee, e, tamam. Çağrı merkezi var. Yetkili imza. Ee, burada kod var. Ben bunu sansürlerim bu arada. Burada da Visa'nın ne denir şey oluyor. Tanımlama kodu falan oluyor. Ama bunu ilk kez görüyorum. Çünkü çünkü hem ben Papara kullanıyorum hem de İninal var. Eğer Papara'nın da kutu açılımını görmek istiyorsanız bırakabilirim. Mesela Papara'da şöyle Papara'da şöyle bir şey var. Yani burada direkt böyle pürüzsüzlük ve burada dünya sekmesi var. Bu Master, Mastercard'ın. Bir de Visa'nın var. Evet, İninal'ın var. İninal da direkt böyle Papara kart gibi böyle pürüzsüz, sadece şöyle. Fakat Paycell kartta üstüne direkt böyle metal basılmış ve kartal resmi konulmuş. Yani Visa olduğu kartaldan belli oluyor ama bir de üstüne böyle metal basmışlar. Ayrı bir şekil vermiş gerçekten. Fakat hiç konuyu uzatmadan konuyu bitireyim.
Nasıl aktif edileceğini falan gösterip geliyorum. Görüşürüz. Evet, şu anda e, telefona geçtim ve Paycell uygulamasını direkt Google Play ve App Store'dan yükleye Paycell'den girebilirim. Buradan ben yüklemişim zaten. Buradan yükleyip şey yapacaksınız. Paycell. Ve buradan e, hesap oluşturmanız lazım. Ben hesabımı oluşturdum. Şeyimi de yaptım. Hatta salla topla diye bir şey varmış. Hemen bir tane yapalım abi. Ne çıktı? üç yüz puan gelmiş mesela. Mesela ben o puanları toplayıp App'in hediye kodları alabiliyorum. Bu çok iyi. Tamam, şimdi konumuza hiç dağıtmadan konuya geçelim. Burada kart I B A N ekle var. Buradan kart I B A N'e ekle dedim. Sonra Paycell kart ekle var. Buna tıkladım. E, Paycell kart numarasını girin var. Bir de buradan da şey yapabilirsiniz. Ben burayı kesmem lazım. Kart bilgilerimi girdim ve kartım direkt aktifleşti. Kart şifrem son dört hanedeki şey oldu. Fakat onu tabii ki de değiştirebiliyorsun. Onu gösteremeyeceğim. Gö- video gerçekten uzadı ve bitirmem lazım. Görüşmek üzere. Bay bay.